Futile.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle işte yeni bir şey yaptım. İçerik sunuyorum size. Bütün itemlerimi dropladım bir kendi world'üme. Yani itemsiz W L kasmaya başlayacağız. Yani yeni başlayan bir arkadaşımız bu videoyu izlerse falan. İtem, yani itemsiz yani, yani en baştan hesap açmışsınız gibi düşünün. Öyle bir şey yapıyoruz. Yani yeni bir şey, sıfırdan W L kasma. Öncelikle arkadaşlar şöyle diyeyim. Ha, arkadaşlar buraları doldurmanızı rica ederim. Yani on beş günde yirmi günde falan buralarda video gelecek. Güzel videolar gelecek. Ege olan arkadaşlar da bana yardım edebilir. Ya da dünyama gelip dünyamda böyle durup buralarda egg olabilir. Egg oluyor zaten. En üst yere zaten göstermiştim, egg olmuştu. İşte buraya da pepper işte bir farm gibi bir şey yaptım. Yani hem X P kasmak için hem de işte level, W L falan filan. Bir de arkadaşlar şu yan bir de Games'imdeki beş bin iki yüz yirmi iki parayı harcamadan devam edeceğiz. Öncelikle işte bu konuştuklarımız bu kadardı. Şimdi videoya geçelim. Herhangi bir dünyaya geçelim arkadaşlar. Mesela yusufsa G T bir. Evet boş. Hiçbir şeyim olmadığı için Games'e de hiçbir şey almayacağım için şöyle bir şey yapıyorum. Öncelikle arkadaşlar ben bu oyuna başladığımda size de aynılarını göstereyim. Şimdi aşağı inelim lav yerine. D C yiyebilirim ya. Zaten oyunda yeni açıldı. Abi yapma bak ne olur. Noobuz zaten. V L koyar şimdi dünyaya. YouTube. Ha gitti. Çok teşekkür ederim. Ha başka biri geldi. Kesin bir şey çıkacak, çıkaracak ya bunlar. Two. Tamam tamam. YouTube. <laughs> Merhaba YouTube yazdım. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Ben bunun sonuna bir sıfır ekleyeyim. Ya bunlar gelip rahatsız edecek. Ya böyle olmaz. Arkadaşlar hem bu, ben size bir videoyu çok uzun olmayacak, olmasın diye buraları hızlandırma şeklinde yapayım. Gene geldi ya. Hızlandırma şeklinde yapayım. Yani videoyu hızlandırayım. Yani bu custom yerleri. Siz öyle izleyin. Şimdilik hoşça kalın. Bunları hızlandıracağım zaten arkadaşlar. Etraftan sesler falan gelirse kusura bakmayın. Yani zaten evdeyiz ne zamandan beri. Karantina günleri. Buralara böyle devam edeceğiz. Bir tane arkadaşım alacaktım yanıma. Yani onunla birlikte başlayacaktık. Hatta o söylemişti zaten ilk de. İnşallah Word'e V L koymaz adam. Sahte G T S bilmem ne. Geldi benim kankam. Bu, bu kuş gelecek şimdi, kıracak bir şeyler yapacak. Marka video. V L koy bana şu adamı.
D L koydu. Hı hı. T Y. Bu arkadaşımın kuzeniyle birlikte yapacaktık. Eyvallah kanka. elli set yapsanız yeterli olur arkadaşlar. Bir dakika. elli olsun. Videoda biraz kasıyor gibi. Tamam. Bir tane kaldı. O da şimdi çıkmaz. Tamam. Yusuf on iki J. Yusuf'tan bir şey yemeyelim şimdi bu hareketten dolayı. Şimdi buraları böyle kapayalım hani gemsede bir şey almayacağımız için. Öncelikle arkadaşlar elli setimizi ekiyoruz. Bunlar büyüyünce kıracağız. Kırma işlemlerini falan hepsini hızlandırmış şekilde izleyeceksiniz. Galiba D C yiyeceğim. İlk gitti. Hep de video çekerken böyle şeyler oluyor. Vallahi. Rahatsız ediyorlar ikide bir. Hadi kır kanka. Zaten yapacağım işi zaten herkes anlamıştır arkadaşlar. Yani lava set işlemini yapıyoruz. Herkes gibi. iki yüz blok oldu. Tamam. Arkadan kardeşim sesi gelmişse çok pardon. Şimdi bunları kıralım. Bu kasma sorununu da ortadan kaldırmaya çalışacağım. Ama olmuyor nedense, bir türlü yapmaya çalışıyorum, yapılmıyor. Kafayı yiyeceğim ya. İşte bu sahte G T S çekilişi kazanmıştı. Bunun da bir kuzeni var. Oyundaki adını unuttum ya. Bakayım aktifse. Yok. O arkadaş söylemişti zaten böyle bir şey. Öyle bir video çekelim birlikte falan. Ben tamam dedim, bakarız falan demiştim. Aklıma düştü. Bu, bu videoları seri halinde getirmeye çalışacağım. Video da bayağı uzun oluyor arkadaşlar. Size de izlemeniz için buraları bir keseyim. Kıralım her şeyi. Gemsleri falan. Toplayalım. Şu an gemslerimiz zaten iki yüz, beş bin iki yüz yirmi iki idi. Gemsleri de topladık. Böyle bir S L falan alacağız. Oraları da çekerim. Şimdi kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, beş bin iki yüz lira paramız vardı. beş bin iki yüz yirmi iki lira para vardı. Bu parayı böyle yaptık. Yani S L aldım. S L alarak da daha kolaylaştırdım. Şu anlık böyle devam ediyorum. Ee, iki yüz, iki yüz, iki yüz elli set seti bir W L. Şimdilik W L'mizi bu şekilde alacağız.
Niye? Böyle alacağız. Sonraki diğer günlerde daha kolay W L kasma taktikleri göstereceğim. Yani nasıl gelişirsiniz daha kolay onları göstereceğim. Dilenseler daha karlı. Oğlum <laughs> videodayız. Sen o zaman dilenerek mi topladın o kadar W L'yi? Ne yaptın? Çıktı gitti galiba, bilmiyorum. Aga be. Şöyle kır. Tamam. Arkadaşlar burayı kesiyorum. iki yüz iki yüz elli set yaptıktan sonra sizlere gösteririm. Şimdilik bay bay. Kısa bir süre sonra geleceğim. Arkadaşlar her şeyi yaptım. Her hepsini kırdım, büyüttüm, set ektim. Hepsini yaptım. üç yüz otuz bir set çıktı şansıma. Yani hepsini yaptım. Bir de işte gösterdiğim gibi S L almıştım. Bir de kanat almayı yapacağım yakında. Yani hedefimiz burada ee, nasıl diyeyim, on W L kasmak göstereyim ben size. Seri halinde yapacağım. Her bir bölümde kaç W L kastığımı size gösteririm. Şimdi öncelikle şu şeyi satmaya gidelim. Şuradan bir çıkabilsem. Bir kanadım olsa. Bütün envanteri de boşalttım arkadaşlar sizin görmeniz için. Videoları ara ara kesip gösteriyorum zaten. Şimdi önce bir seti satalım. Bazıları iki yüz iki yüz elli seti bir W L yazıyor ama sell iki yüz set bir W L. Bakalım alacaklar mı? Adam W L dropladı. Bir kişi gelip alsa hemen. iki yüz bir W L. Aa, evet, şansa hemen geldi. Hadi bismillah. İlk W L'mizi alalım. Bundan sonra yavaş yavaş böyle daha kolay W L kasmanızı göstereceğim. Yani bu kolayı, bu birincisiydi. Anlame World. Ha, envanterinde set kalmış iki tane.
Dropla ya da trash'le ya. Bu kadar kolay bir şey. Hala beni uğraştırıyorsun. Bir W L vereceksin. İlk W L'mizi aldık arkadaşlar. Dünyamıza gidelim. Şurayı kırayım. W L'mizi koyalım. İlk W L'miz hayırlı uğurlu olsun. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ama Selim'i çalacak. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.